İnanılmaz sağlıklı gösteriyor cildi. Ne kadar güzel. Romand'in viral olan fondötenini deniyoruz. Şimdi öncelikle şuradan açacağım sizlerle. Dün akşam biraz denemiştim. Şöyle bir aynası var. Detay kadın. Her şeyi detaylı bir şekilde göstereceğim sizlere. Şöyle aynası var. Aynasını pisletmişim birazcık. Onun dışında şöyle bir zaten sünger aparatı çıkıyor. Böyle bir kapağı var. Bunu bir açalım. Sonra burada yine bir kapak aparatı var. Ama bunu böyle çekerek şöyle şu şekilde açıyorsunuz. Birazcık dün denemiştim. Ama tabii ki de böyle az az. Çok bir şey yapmak istemedim ki karşınızda güzel bir şekilde bunu deneyelim. Göz makyajımı yaptım ve cilt makyajını biliyorsunuz ki en son yaparım. Şimdi süngerimi aldım. Kullanalım. Şöyle bastırıyorum. Nasıl uygulayacağım hiç bilmiyorum bu arada. Aldım ürünü. Ya ben artık ne yapayım ben bilmiyorum ya. Yani neyin normal geçecek bir gün? Şu şekilde süreceğim. İnce yapılı sanki. Böyle pıt pıtlayarak da kullanıyorlardı. Az aldım ben, biraz daha alacağım. Pıt pıtlamamız gerekiyor. Tamam. İnanılmaz böyle sulu ama yağlı da değil. İnce yapılı da ama güçlü bir kapatıcılığı var. Bana biraz açık kaldı sanki ya. Ama daha kaç numarası olsun yani, ben 04 numarasını almışım yani, daha ne kadar koyu alabilirim ki? Bir de 5 numarası vardı yanlış hatırlamıyorsam. Daha fazla koyu almak istemiyorum ya. Az uygularım en kötü. Güzel. Gerçekten güzel. Çok güzel. Yani çok beğendim. Bir uygulayabilsem, alışık olduğum bir şey olmadığı için değişik bir tarzı var. Güçlü bir kapatıcı ve inanılmaz, bu Koreliler işi biliyor yani. Sadece pıt pıtlamadan